Bu kedi de hep uyuyor Meyroş, değil mi?
Hep bu kedi uyuyor tatlı kız.
Çok uykusu var.
Evet. Çok tatlı. Hadi uyan. Hadi.
İsmi ne acaba? İsmini biliyor musun?
Evet.
Ne?
Bilmiyorum.
Bir isim takalım mı?
Evet.
Minnoş kedi. Yok, minnoş olmaz. Uyuyan kedi.
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Yok. Başka bir isim takalım.
Evet.
Dur bir isim bulalım. Prenses kedi yapalım. Prenses kedi.
Hayır.
Prensesler de hep böyle oturur ya.
Hayır. Hayır.
Ne takalım? Sen tak o zaman.
Batman.
Batman kedi mi?
Evet.
Tamam. Batman diyelim o zaman.
Hayır hayır. Batman kedi yapacağım.
Ne takalım?
Kertenkele.
Kertenkele kedi olmaz aşkım.
Olur.
Olmaz.
Baykuş kız olur mu?
Baykuş kuş olmaz. ARYA takalım mı? ARYA.
ARYA mı?
He?
Evet.
Tamam. İsmi ARYA olsun. Tamam mı?
ARYA.
Tamam. Unutma, tamam mı?
ARYA.
Kuyruğunu elleme bak. Kuyruğunu ellersen kızıyor.
ARYA. Olmuyor.
Beğendin mi ismini?
ARYA.
Mere ağzını şeye dayama aşkım koltuğa.
Ayra. Çok
ARYA aşkım. ARYA.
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 R. Ar.
R.
ARYA.
R. R. L. I.
ARYA. ARYA.
ARYA.
Heh, evet ARYA. Hadi gidelim mi? Tamam aşkım. Hadi gidelim.
Ay.
Koşma. Koşma, yol orası. Yavaş. Gel.
Baba.
Bak kumrular var orada. Koşma işte, koşarsan uçar. Yavaş yavaş gideceksin. Bak Meyra uçuracaksın. Tamam gel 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 gel, gitme o tarafa. Bak onlar da gitti. Niye öyle yapıyorsun ama? Oo, orada da bir sürü var bak, uçuyor bak güvercin. Gel. Neymiş kedimizin ismi?
Ay, burada da kedi var.
Bekle. Tamam aşkım gel, o su içiyor, rahatsız etmeyelim.
Baba. Bak. Bak. Bak.
Kedinin ismi neymiş? Arya.
Abi bunun ne?
Onun ismini bilmiyoruz. Gel.
Bunun ismini takalım.
Ona yarın takarız. Yarın takarız ismini.
Tamam.
Gezgin kedi.
Gezgin kedi.
Gezgin.
Gezgin kedi.
Evet, o hep geziyor ya. Onun ismi de Gezgin olsun.
Evet. Evet. Abi önde geliyor baba.
Önüne bak.
Kaçıyor. Baba ben kaldırmaya geçeceğim.
Kaldırıma mı geçeyim? Geç aşkım.
Ben bu çok okulu seviyorum.
Hı?
Çok okul. Ben bu çok okulu seviyorum.
Evet. Okula geldik Meyra. Hadi gel şeye bakalım gel.
Ne?
Neydi o köpeğin ismi?
Onun ismi.
Gel. Bu taraftan gel.
Baba kayacaklar kayacak.
Hayır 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 hayır. Gel şunu biraz sevelim gidelim. Gel.
Babasını tutalım.
Gel.
Hihi. Hihi.
Yok aşkım gelmiyor. Hah geldi geldi.
Ay ay ay.
Geldi geldi geldi.
Ay ay. Ay. Ay.
Ha, tamam şimdi yorulup yorulup gidecek yerine. Tamam hadi gel. Gel. Hadi gel Meyra. Elini ağzına koymasın.
Bilmiyorum.
Gel zile basalım. Öğretmenler nasılsın?
Ben basacağım.
Tamam.
Ben yine basacağım.
Dur ben seni kaldırayım. Ben seni kaldırayım. Hadi bas. Tamam. Hop.